Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba canlarım. Bugün kafa topu oynuyoruz. Yenebilecek miyim, yenemeyecek miyim acaba? Pro değilim o kadar da. Artık Barış Tamer'de oyun videoları gelecek. Gökmen Tamer'de de benim yüzle videomlar gelecek. Arkadaşlar. Hediyeme bakayım ilk önce. O zümrüt. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Şaka şaka söylemeyeceğim. Hadi başlıyorum. 5 elmas verdim. O kadar zenginim bu oyunda. Şaka şaka. Daha yeni açtım hesabı.
Maç başlıyor. Hava güzel, zemin güzel, her şey müsait.
Ne konuşuyorsun?
Ve zorlu mücadele şimdi başladı.
Hakem ne konuşuyorsun?
Çok hızlı bir gol.
İşine bak.
Süper gücünü erken kullandı.
Ay.
Skor 1-1. Topu havada tuttu. Direğe çarptı. Kafa vuruşu geldi. Top direkten döndü.
Arkadaşlar atabiliyor muyum?
Güzel bir kafa vuruşu. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Bu gole şapka çıkar.
Arkadaşlar yenildim bir tane.
Oradan golü var.
Ama sizin için yenilmeyeceğim. Bu oyunu kazanacağım.
Kafayla şut çıkardı. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü.
Hayalet var. Hayalet merhaba.
Yukarıdan gol peşinde.
Bak hayalete bak sen.
Süper bir gol. Ayağının içiyle vurdu. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Ve son çivi gibi çaktı. Maçta çekişme var ve iki oyuncu da vazgeçmiyor. Havadan vurdu. Gol, gol, gol. Beraberlik golü her an gelebilir. Fark çok az. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Maçın bitmesine 30, durum 5-4. Kafayla topu bu golü adeta rakibine hediye etti. Yukarıdan gol peşinde. Kafasıyla vurdu. Ayağının içiyle mükemmel bir gol. Üstten gol peşinde. Yeni atak öncesi topu sektirmeye devam ediyor. Hakemin kafa vuruşuyla gol geldi. Yerden bir şut. O kadar kolay değil dedi. Maçta son anlar. Akıl dolu bir vuruş. Havadan vurdu. Ve maç bitti.
Maç bitti arkadaşlar.
Bol gollü bir maç oldu.
Reklam geldi arkadaşlar. Arkadaşlar çıktık. Video bitti arkadaşlar. Görüşürüz.